Bir önceki tutanağın tutanak özeti tarafınıza gönderildi. Tutanak özetinin doğrunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı konuşma talebi yok. Şimdi gündeme geçiyorum. Birinci maddeyi okutuyorum.
Mersin 2. İdari Mahkemesi'nin 13.06.2023 tarihli ve 2022 Taksim 1927 esas sayılı kararı ile MESKİ Olağanüstü Genel Kurulu'nun 29.11.2022 tarih ve 20 sayılı ısrar kararına ait dava konusu işlemin hukuka aykırı olduğunun açık olduğu, uygulanması halinde telafisi güç zararlar doğurabileceği gerekçesiyle 2577 sayılı İdari Yargılama Usulünün Kanunu 27. maddesi uyarınca teminat alınmaksızın yürütülmesinin durdurulmasına karar verilmiş olup söz konusu mahkeme kararı doğrultusunda aynı yasanın 28. maddesi uyarınca işlem tesis edilmesi ile ilgili konunun görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, söz talebi yok. Teklifi, yani mahkeme kararının uygulanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi 2023 yılı Olağanüstü Genel Kurulu'nu kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.